Bize ne lazım ya? Nasıl bir şey lazım? Jarvan diyen var, Seju diyen var. Jarvan da olur. Lucian Nami'miz var. Jarvan oynayayım ya ben bir tane. Haydi bunu yenelim bari. İki maçtır kaybediyoruz. Ne yapıyor? Ölmüş olmalı da. Güzel öldürdük. Tamam, bitti bura kanka. Adamı tek başımıza kestik de kanka vura vura. Niye öyle öldü herif dümdüz? Yani bot side alıp base atayım. Param var. İki tane long sword alırız. Ne yaptı bilmiyorum ki. Yanında birini mi bekledi? Ne yaptı? Biri mi vardı? Kha'Zix mi vardı? Yo. Kimse de yoktu yani yanında herifin. Salak agresif oynayacak herhalde de. Invade atmaz herhalde top side'a. Base atayım ya. Burada işim yok. Nerede bilmiyorum adam. Hadi şöyle oynayalım oyunu. Top'tan bota ineriz bir daha. Kuşlarım erken çıkacak. Top side'ı temizleyip bir daha bota gidebilirim. Geleyim. Geri zekalı. Benim kuşlar çıkacak da. Ha, yine param var bu arada benim de. Base atmak istemiyorum. Öyle şey yok. Hadi sen al onu, ellemiyorum. Bunun kuşları çıktı mı sizce? Golemi çıkmış. Kuşları da çıkacak da beklemeyeceğim o kadar ya. Ya aslında gidip almak lazım herhalde ama bilemedim. Kararsız kaldım çok. Hadi şunu alayım bari önümdeyken. Singed de buralardayken oynayalım buraları. Gel kanka oynayalım burayı. Geri çeksene mi? Lan oğlum biraz daha bekleseydim gelecekti galiba adam. Neyse aldık bunları. Boğduk adamı. Sen nasıl bir çarsın seni ben bilmiyorum da. Bir fightlayayım bakayım ne oluyor. Ne bok yediğini bilmiyorum ben bu çarın. Bir boklar yedi de neyse. Ölmeyi hak ettim ama ben. Bu kadar zorlayarak. Ya hak ettik ölmeyi ya. Ne yapıyor bilmiyorum da çar. Oraya buraya zıplıyor herhalde. Neyse lane'lere gidemiyor adam en azından. Kendi camplerimi almak istemiyorum artık. Şeyden ses yok da. Şurada ward var. Böyle boğmaya devam ya adamı. Ejder almak istiyorum ama. Oynayalım burayı. Lane'e getirmem lazım galiba. Bilmiyorum.
Neyse ölmüş adam. Hadi ejderi alayım mı ya? Bak şimdi çok kararsız kaldım. Şunu alalım ya bence. Emin değilim. Bence almak iyi değil ama ya. Tempo alıp adamı biraz da burada boğmam lazım da. Normalde bence. İtem var çünkü base'de. Alıp şurada yakalasam adamı daha iyi de. Tek başımıza alıyoruz yine. Kimse yardım etmiyor. Bu da sıçtı ama iyice yani. Benim ormanıma falan da girmiyor yani. Güzel. Void'ler de bizim oldu. Oyun GG galiba ya kankalar. Her yerden yeniyoruz şu an oyunu. Bunun red'e gittik mi peki? Ne diyorsunuz? Abartı mı yoksa? Yani gidilebilir ya. Midim de push alacak şimdi. Gidilebilir. Q atarsa öldü bu arada. Biraz abartı gözüktüğünün farkındayım bu arada. Farkındayım da o nasıl hasar lan kanka. Neyle vurduğunu da bilmiyorum ki çarın. Neyse tamam ölmedik. Kaç kaç ölmedik kanka. Karşı mid biraz güçlendi ya. Nerede öğrendin ki sen kanka o çarı oynamayı? Sen Aurora'yı ne zaman öğrendin de oynuyorsun ki onu? Bunu açıyorum ya. Tek atacak kuleye zaten. Çocuğa yardım ederiz. Seju da almış eşyasını ha. Keyfi yerinde adamın. Smite'ım yok. Oğlum ne yapıyor bu çar ya? Tamam çok iyi oldu bu. Objektifleri alıyorum ya. Bütün camplerim duruyor bu arada. Top side'ı alıp eşya bitireceğim ya. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvahlar olsun. Güzel redemption. Tamam yendik galiba ya. Ha burada lan adam. Herif. Oyun bitmez kanka. Oyun bitmez. Yani geleyim kanka. Geleyim gelmesine de gördün adamı ya sen. Normalde gördün ya adamı. Gelmesine geleyim ben oraya da. Biraz görüp öldüğün gibi oldu ha. Pink Ward var lan burada. Ya öldü bu öldü. Güzel ulti bu arada bayağı. Geri kaçacak bence ama. Nereye kayboldu lan kanka? Bu arada baron falan alınır mı? Smite'ımı bekliyorum da.
Goneş o zaman. Goneş kim öldü lan? Biri öldü yine. Yani bu da geldi de. Baron'a ihtiyacımız yok. Onlar baron alamaz zaten. Şunları falan da alalım. Şurada Nami baitlesin bakayım. Kha'Zix buna zıplamak isteyebilir belki. Tünelin ucu bok kanka, gelmeyin buraya. Önüne geç de Q atmasın. Tünel çok kötü bir yere çıktı hocam. Gelmeyin buraya. Oh, yine Q'ya bak. Ama seni öldürmeden ben rahat etmem biliyor musun kanka? Sen ölmeden bana huzur yok ya. Hayır bir daha mı fight çıktı ya? Döneyim mi dönmeyeyim mi oraya? Ne yapıyorsun lan kanka? Şapalığa koyacağım şimdi ensene. Ananı. Aa adam iffet oldu lan adam. Burada ölmezsem rahat etmem ama. Ne yapıyor lan bu? Ne? Tamam, giderken kuşları aldım Word. Giderken kuşlara smite attık. O bayağı Word oldu. O smite detayı fena önemli. Mental patladı adamların şimdi. O fena dive atıp ölürüm buraya biliyor musunuz? Ama öyle değil kanka sanki ya. Böyle. Biraz eşeğini yakalasana kanka. O eşek nerede? Kaçıyor. Neyse bitirelim hemen. Güzel güzel yendik. İki tane bayrak var lan. Sanki oyun bir 8-10 dakika fazladan oynandı.